Merhabalar, ee, ismim Halil Kemal Binol. Ee, yaklaşık on yedi yıldır Özbekistan'dayım. Buradaki fabrikalarda çeşitli kurulum aşamasında yönetici, yöneticilik e, kategorilerinde çalıştım. E, son üç yıldır da e, Özbekistan Chelebi Tekstil üretim sorumlusuyum. E, Chelebi Tekstil'in faaliyetleri neler? E, Chelebi Tekstil esasında e, Rusya menşeli, e, esasında bayan ağırlıklı ama az çocuk ve az erkek olmak üzere örgü grubunda e, üretim yapan, markalaşmaya e, hedefi, hedefi yüksek e, markalaşma, kurumsallaşma e, yolunda ilerleyen büyük firma. E, tabii e, markalaşma derken, markalaşmaya giderken derken çok iyi, çok markadan da daha kaliteli üretim yapan bir firmayız esasında. E, bizim bunları yaparken, bu e, markalaşmaya, kurumsallaşmaya giderken de e, zamanımızın e, en iyi makinalarını ve en iyi programlarını kullanmak ve kullanırken de e, bunu insanlara kültür haline getirmeyi benimsemiş bir firmayız ve ekibiz. Dolayısıyla e, bunu da başarmış durumundayız. E, en son e, makinelerin haricinde e, @rgeMAS programıyla tanıştık ve bize bir değer kattığını düşünüyoruz. E, bize e, takip konusunda gölgemiz gibi, yani ne yaparsak e, onu artık görebiliyoruz. Daha önce göremiyorduk, görüyoruz. E, üretim konusunda sürekliliğimiz ve standardımız oluştu bir şelale gibi. Yani aynı standartta e, bantlarımızda, üretim e, birimlerimizde işin gidişatı hep aynı. Yani e, bir yerde takılma, ondan sonra e, birikme gibi olayların tamamen önüne geçtik. E, verimlilik, karlılık olarak da bütünüyle baktığımız e, zaman e, ne görüyorum ben burada? Yani bu programı e, kasaların içerisine e, koyarak, e, kasaları da kullanarak e, yani bantların içerisindeki hafif e, bir vagon sistemi oluşturmuş olduk bu programla ve e, ne yaptık? Bir baraj oluşturduk. Bu barajın içerisinde balık oldu. Ondan sonra e, zamanı gelince elektrik üretimi yapacağız, tarlalarımızı sulayacağız ve turizmi de açacağız. Yani biz e, elimizdeki işçiden, makineden, e, kumaştan tamamen en kısa mesafede en az adamla e, maksimum düzeyde faydalı, e, karlı e, çalışmayı öğrendik ve faydalandık. E, bizim e, bu neyi getirdi? E, kaliteyi getirdi. Kalite neyi getirdi? Müşteri memnuniyetini, siparişlerin devamını, artmasını, e, koleksiyonlarımızın geliş, genişlemesini ve dolayısıyla e, işçilerimizin e, yani sosyal imkanlarının kalitesi, yani maaş artırımı olsun, yemeklerdeki kalitesi olsun artırımını e, bize, hepimize beraber, hepimize sağlamış oldu. Dolayısıyla biz e, bu programdan memnunuz.
Peki bir yönetici olarak @rgeMAS sis- e, sistemi size neler sağladı? Şimdi neyi nasıl yönetiyorsunuz? Eskiden nasıl yönetiyordunuz?
Yani e, kısacası şöyle, halk nasıl anlayacaksa halk diliyle söylemek gerekirse, yani akıntıya karşı kulaç atmak yerine e, akıntıya karşı akıntıyla beraber yüzmek gibi bir şey oldu. Yani biz o zaman ne yaptığımızı bilmiyormuşuz. Yani yapıyorduk elbette, yoruluyorduk. Bantların içerisinde kim ne yapıyor, bizi aldatıyor mu mesela? Çünkü işçi psikolojisi e, kimi evinden kaçıp geliyor, kimi kaynanasından kaçıp geliyor, kimi abisinden, kimi babasından, kimi kocasından kaçıp geliyor, kimisi başka bir rahat ortam arıyor. Ama aslında tabii ki rahat ortamla beraber e, iş yerine de e, katkısı olması lazım herkesin. Dolayısıyla biz herkesi aynı standartta çalıştırmamız lazım. Biz bizdeki bütün kaçakları engelledi. Biz oturduğumuz ekranda tamamen e, kim ne yapıyor, ne kadar yapıyor, kim neyi kontrol ediyor, etti mi etmedi mi, hataları buldu mu bulmadı mı, tamamını tespit ediyoruz oturduğumuz yerden. Daha önce hep arıyorduk ama bulamıyorduk. Bazen bu Rusya'dan geliyordu bu şikayetler ama şu anda e, tamamen görünür hale geldi, gölge gibi. E, ben bunu insanlara niye tavsiye ederim, niye firmalara tavsiye ederim ben bunu? E, müşteriye kalite ve terminde e, güven vermek isteyen, ondan sonra işçisine adaletli ve standartları yüksek tutmak isteyen, işçisinin devamlılığını, işinin devamlılığını isteyen e, kim varsa bu programa dahil olsun isterim. Ben öyleyim. Ben e, bu şekilde e, hakikaten e, kaliteyi gördüm, verimliliği gördüm. Dolayısıyla hepimiz için iş, işimizin devamlılığı, kalitemizin devamlılığı, müşterinin sürekliliği, e, hepimizin kârı arttıktan sonra hayat standartlarının yüksek olması. Doğru mu? Yani ben bunlar için e, bu programı istedim, istiyorum da herkese de tavsiye ederim.
Yaklaşık olarak bu, bu sekiz aylık bir proje aslında. Şu anda dördüncü ayındasınız.
Evet. Evet.
Verimlilik artışı nasıl oldu? Bunu tespit edebiliyor musunuz?
E, tabii şimdi e, verilerle tespitimiz eskiye oranla yüzde yirmi oranında bir artış sağladı bize. E, bizim e, bu bize yani örnek olarak vermek gerekirse işte köydeki tali yollardan otobana çıkmak gibi bir şey oldu. Daha hızlılığımız, hızlılığımız arttı. E, yani e, hızlılık artarken kontrolü sağladık. E, dolayısıyla kalitemiz arttı. Kalitenin, kalitenin e, güvenliğini de yani kalitenin e, de kontrolünü sağlamış olduk. Ondan sonra doğru aksesuarların doğru bedene doğru şekilde dikilmesini, takılmasını sağladık. Bütün karışıklıklar, e, çünkü bütün konfeksiyonlarda biz insana bağlı çalışıyoruz. Yani e, ama şimdi biz e, sistemle gidiyoruz. E, dolayısıyla bir başka bir tabirle de bir ray var. Rayın üstlerinde, rayın üstünde bir tane vagon var. O vagon e, diyelim ki on kilometreye gidecek. Onun yakıtı belli, şoförü belli, yolu belli. Yani çık çıkamaz başka bir yere. Tamamen e, doğru beden, e, doğru şekilde, doğru aksesuarlarla üretilecek, doğru zamanda üretilecek ve hızlı üretilecek, müşteriye doğru zamanda gidecek.
Bunu sağladı. E, onun için tavsiye ederim.
Mesela primle ilgili özellikle sizin istediğiniz e, bir konuydu.
Heh.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani pir,
Henüz kurulmadı ama bütün altyapısı oluşturuldu şu anda.
tabii şimdi e, prim konusuna da tabii ki bu e, program sekiz, sekiz aylık periyot. Biz ilk etapta üretimin e, sürekli hale getirilmesi, dar boğazların giderilmesi, kalitenin kontrol edilmesi gibi bazı bazı aşamaları geçtik. E, şimdi esas bizim beklediğimiz ve işçilerimizin de beklediği e, prim sistemine dahil olduğumuz zaman tekrardan bir yüzde on beş yirmi gibi artış bekliyoruz. Bunun sebebi de e, şu: biz insanlara aylık e, iş, aylık verirken, bunları tespit ederken e, bazen e, insanların inisiyatifine bağlı çalışmak, karar vermek zorunda kalıyoruz. Şimdi üç yüz, beş yüz, altı yüz tane adamı tek başına sabahtan akşama kadar kontrol edemezsin. Dolayısıyla yanındaki yardımcılarının, e, onların notlarını dinlemek zorundasın. Onlar da ne kadar doğru, e, ne kadar hatalı biz bunu bilemiyoruz. Ama şimdi biz zaman etüdü alındıktan sonra mutlaka e, matematik yalan söylemiyor. Yani iki iki dört, iki iki beş ya da üç etmiyor. Dolayısıyla kişi e, ne kadar mal üretirse o kadar fazla kazanacağını, ne kadar kaliteli mal üretirse o kadar fazla kazanacağını biliyor. Bizim konusu, bizim e, bu konuda insanlara adaletsiz aylık dağıtımından mesuliyetimiz tamamen çıkmış oluyor ve işçiye karşı tamamen e, adaletli bir şekilde aylık dağıtıyoruz. Onların standartlarını yükseltmek konusunda prim sistemini e, hemen faaliyete geçireceğiz. Hem üretimimizin artması için hem standartlarımızın artması için.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.